Evet değerli dostum.
Muğla'da din görevlilerinden oluşan tiyatro ekibi Suya Hasret Canlar isimli oyunla üniversite gençliğine ulaşıyor.
Gençlere, yüzlerine gözlerine bak. Ne kadar da boşluğun içerisinde bir kaybolmuşluk var. Oysa dünyanın en güzel yerlerinden birinde yaşıyoruz. Bu deniz, bu yeşillik, bu iklim, gözler görse can teninde hapsolmayacak.
Yaklaşık bir yıllık çalışma sonucu senaryosu bir din görevlisi tarafından yazılan ve Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri kapsamında sırasıyla Muğla, Yatağan ve Bodrum'un Mumcular beldesine sahnelenen oyun vatandaşlardan da yoğun ilgi gördü. on iki din görevlisinin yer aldığı oyun Aydın, Denizli ve İzmir'de de sahnelenecek.
Şehirden yükselen yılgın sesleri katıp önüne serin sabahlar bırakmak. Çocuk gülücüklerine kar olup yağ. Bir çiğ tanesi güzelliğine bürünmek. Hayat ne kadar değişse de özünde hep aynı kalır.
Muğla Müftüsü Mustafa Kaya, tiyatro çalışmalarını iki bin on yılında başladığını belirterek çalışmalar sırasında edebiyat öğretmenleriyle görüş alışverişine bulunduklarını anlattı. Kaya, bu yıl yeni bir çalışma yapmaya karar verdik. Metin Polat'ın başkanlığında Suya Hasret Canlar isimli gençliğin yaşadığı realitelerden hareket ederek çalışma yaptık ve bu çalışmamızda Kutlu Doğum Haftası'na sahneledik dedi.
Metin Polat, İmam Hatiplerimizden Metin Polat'ın başkanlığında, yine öğretmenlerimizin refakatinde Suya Hasret Canlar isimli tamamen hayatın güncelliğini ifade edecek, e, gençliğimizin yaşadığı realitelerden hareketle bir çalışma yaptık. Ve o çalışmamızı da Kutlu Doğum Haftamız içerisinde Muğla merkezimizde oynadık ve uygulamaya koyduk. Gerçekten ümidimizin üstünde kabul gördü. Müsbet tepkilerini hala alıyoruz.
Kaya, bir din görevlisinin insanlara sadece camilerde değil, sosyal yaşamlarında da katkıda bulunması gerektiğini ifade ederek, bu çalışmalar için din hizmetleriyle alakası nedir diye sorulabilir. Ama din hizmetleri denilince bunun hayatın tamamını kapsadığını düşünüyoruz. Bizim imam hatiplerimiz insanların doğumundan ölümüne kadar hayatlarının her safhasında varlar. Bu bir toplum hizmetidir. Sosyal ve kültürel hizmettir diye düşündük. Çevre illerle irtibata geçerek bunu bir turne havasında sürdürmeyi hedefliyoruz diye konuştu.
Ahmet, bu genç yaşta seni bu kadar sıkıntı ve üzüntüye sevk eden konu ne olabilir? Sanma ki çektiğimiz dertler bir tek bize mahsustur. Herkes kendi nasibince yüklenir bu dünyayı. İnsan tek başına neyi ne kadar başarabilir ki?
Oyunda rol alan ve Muğla'daki Kötekli Hacı Araplar Camisi'ne görev yapan Metin Polat ise oyunun ortaya çıkış hikayesini anlattı. Görevli olduğu caminin Muğla Üniversitesi'nin hemen bitişinde bulunduğunu dile getiren Polat sözlerine şöyle devam etti.
Bir yıl kadar önce bir ikindi namazında bir öğrenci geldi. Bunalımda olduğunu, huzur aradığını ve kendisine yardımcı olmamı istedi. Ee, daha önce camiye hiç gelmediğini söyledi. İlk defa camiye girdiğini söyledi. Ee, o durumdaki bir insana e, bir çırpıda İslam'ı anlatamazsınız. Anlatsanız da anlamaz zaten. Ben o an için aklıma ilk gelen kendisine Türkçe mealli bir Kur'an-ı Kerim hediye etmek oldu.
Polat, görevinin sadece cami ile sınırlı olmadığını ifade ederek, biz imamların cami dışında da görevleri var. Bu da bizim cami dışı görevlerimizden birisidir. Bu yolla değişik insan kitlelerine ulaşma imkanı elde ediyoruz dedi.
Size söz veriyorum. Zamanım oldukça okumaya çalışacağım. Ve çok merak ediyorum. Bu susuz çöle dönmüş hayatında hangi çiçekler açacak? Cana hasret kaldı su. Suya hasret kaldı can. Ne de manalı sözler.
Oyunda rol alan ve cami dışına geçen zamanlarında oyunun provasını yapan din görevlileri amaçlarının Türkiye turnesine çıkmak olduğunu anlatarak tiyatro oyununun bu kadar yoğun ilgi göreceğini düşünmemiştik. Oyunu izleyenlerden aldığımız olumlu tepkiler doğrultusunda oyunun farklı kentlerde de sergilenmesi için girişimlere başladık. Öncelikle Muğla'nın çevre illerine gideceğiz dedi.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam Alperen abi. Aleykümselam.
Vallahi az daha kapıyı açmasan evde yoksun diye geriye dönecektim. Bizim Selim'in de her zamanki gibi yanında anahtarı yok. Nasılsın bakalım görmeyeli, iyi misin?